Sizin özelleştiğiniz ve yaptığınız, sizin bölümünüzden bahsetmek öğrenmek
Benim yaptığım işlerle. Ben genel cerrahım, aynı zamanda onkolojik cerrahiyim. Onkolojik cerrahi demek, kanserle ilgili cerrahi prosedürler konusunda daha fazla uzmanlaşmış genel cerrahtan bahsediyoruz demektir. Uzun yıllar yurt dışında kaldım, özellikle kalın bağırsak cerrahisi üzerine. Ve şu anda da kalın bağırsak kanseri başta olmak üzere kanser cerrahisiyle uğraşıyorum. Kalın bağırsak kanseri özellikli bir cerrahi gerektiriyor ve özellikli bir hastalık. En önemli niteliği çok yaygın olarak bulunması. Şöyle ki Amerikan istatistiklerinden bahsedecek olursak, herkes 80 yaşına kadar yaşayacak olursa insanların yaklaşık olarak %6'sının kalın bağırsak kanserine yakalandığını biliyoruz. Bu çok yüksek bir oran. Ve istatistiklere baktığımız zaman tüm kanserler göz önüne alındığında en fazla rastlanılan ve insan hayatını en fazla kısıtlayan, yani ölüme en fazla yol açan ilk 3 kanser arasında yer alıyor. Kanser ölümleri önemli çünkü tüm insan ölümlerinin yaklaşık %20'si kanserlere bağlı oluyor ve solunum ve kalp problemleri dışında en sık ikinci ölüm nedeni. Bu yüzden de kalın bağırsak kanseri insanların başına gelme potansiyeli olan önemli bir rahatsızlık. Ben toplumu bilinçlendirici konuşmalarda çoğunlukla şu cümleyi sarf ediyorum. Çok sevdiğim bir cümle. İnsanlar ya kanserdir veya kanser adayıdır. Dolayısıyla bu hep başkalarının kapısını çalan, hep başkalarının hastalığı olarak düşünmemeleri gerekir. İnsanların kendilerinin veya bir yakınlarının başına gelmesi de bir an meselesidir. Bunu bir kenara koymak gerekiyor. Kalın bağırsak kanseri sık görülmesinin ve en sık ölüme yol açmasının gibi özelliklerinin yanı sıra bireysel düzeye indirdiğimiz zaman başka açılardan da önem arz ediyor. En baştaki farklılığı diğer kanserlerden polip dediğimiz siğil benzeri yapılardan oluşuyor.
Bunun iki tane önemli avantajı var. Birincisi, biz rutin bazı araştırmalarla hastalık daha kanserleşme durumuna gelmeden, henüz polip aşamasındayken bunları tespit edebiliyoruz. Yani insan kanser olmadan görebiliyoruz. İkincisi ve daha önemlisi, biz bu lezyonları o aşamada kaldırıp, ortadan kaldırıp o insanın kanser olmasında engel olabiliyoruz. O yüzden tarama protokolü dediğimiz protokoller toplumsal bilinçlendirici konuşmalardaki en önemli unsurumuz. Yani 3 kansere biz tarama protokolü uyguluyoruz. Bunlardan bir tanesi kalın bağırsak kanseri ve bunun rutin bazı protokolleri var. O halde ne demek tarama protokolü? Kalın bağırsak kanserleri diğer kanserlerden başka farklılıkları olduğunu biraz önce arz etmiştim. Polip olarak gelişiyor ve bize ipucu veriyor. Yani kanser oluşmadan önce başka bazı ipuçları veriyor. O halde kanserler madem geç bulgu veriyorlar ve böyle bazı ipuçlarıyla oluşma potansiyellerini bize gösterebiliyorlar. Tamamen sağlıklı bireylerde toplumdaki tüm bireyleri tarayarak, onlara bazı incelemeler yaparak kimlerin yakın gelecekte kanser olma ihtimali olduğunu ortaya koyabiliriz ve onların kanser olmadan, henüz kanser olmadan tedavi etme durumumuz olabilir. Toplumsal planda bunu insanlara bildirmek bizim bir halk sağlığı ödevimiz ve bunu yapmaya çalışıyorum. Yani 50 yaşına gelen tüm bireylere herhangi bir rahatsızlığı olmuyor olsa bile, yani bir makattan kanaması yok, başka bir problemi yok, muhakkak bir tetkikler bütününü yapmalarını öneriyorum. Nedir bu tetkikler? Birincisi gaytada gizli kan testi. Basit bir gayta testi veriyor. O gaytanın içerisinde kan olup olmadığına bakılarak hastanın içeride başka bir lezyonu olup olmadığını görebiliyoruz. İkincisi ise kolonoskopi. Yani makattan bir hortum sokarak tüm kalın bağırsağı görüyoruz ve orada bir polip bulunup bulunmadığını, kanser öncüsü bir lezyon olup olmadığını anlıyoruz. Varsa bunları ortadan kaldırıyoruz. Böylece o hastanın hem ortadan kaldırdığımız için yakın gelecekte kanser olmasına engel olmuş oluyoruz, hem de varsa bir kanserini daha erken safhada saptamış oluyoruz. Toplumsal planda bu çok önemli ve 50 yaşına gelmiş kadın erkek herkesin muhakkak bir kolonoskopi taramasına girmesini biz kalın bağırsak cerrahları olarak ısrarla öneriyoruz. Bu toplumsal görevimizi yaptıktan sonra Bireysel plana dönecek olursak, bir kalın bağırsak kanseri hangi bulgularla ön plana gelir? Yani bir insanda hangi şikayetler varsa o insan ya ben bir kalın bağırsak kanseri olmuş olabilirim diye hekime başvurması gerekir. Bunu da sanıyorum söylemek gerekiyor insanları aydınlatmak için. En önemli bulgu çoğunlukla aslında çok da fazla önemsenmeyen makattan kanama olmasıdır. Doğru, makattan kanamanın birçok nedeni vardır ve bunun çok az bir kısmı kanserdir. Çoğu insan bir hemoroid kanamasıyla, bir makatta yırtık olması sebebiyle böyle kanamaları ya çoktan beridir oluyor, çok önemli değil diye daima öteleme eğilimindedir. Ve insanlar çoğu kez kendilerine olumsuz bir hastalığı yakıştıramazlar. Hep biraz önce söyledim ya, hep başkalarının kapısını çalan bir hastalık gibi gelir kanser. Oysa öyle değildir. O yüzden uzun süreli bir kanama çok önemli bir bulgudur ve muhakkak bir hekim gözetiminde takip edilmesi, incelenmesi gerekir. Bu kanamaya özellikle sümük benzeri böyle mukus dediğimiz bazı yapılar eşlik ediyorsa bu önem çok daha üst düzeydedir. Bir başka bulgu kilo kaybıdır. Özellikle kalın bağırsağın daha başlangıcında bulunan lezyonlarda o kanserin yüksek şekilde enerjiyi emmesi sebebiyle hastalarda kilo kaybı gerçekleşir. Bu kilo kaybına çoğunlukla böyle bitkinlik, yorgunluk, halsizlik, solukluk gibi bulgular olan bir kansızlık yani anemi eşlik eder ve hasta bundan uzun süre muzdarip olmasına rağmen çoğunlukla hekime gitmeye düşünmez. Oysa bunun muhakkak incelenmesi gerekir. Bir başka bulgu bağırsak hareketlerinde değişmedir. Bu iki türlü de olabilir. Yani eskiden her gün normal büyük abdeste çıkan bir birey bir bakarsınız bu büyük abdeste çıkma sıklığı çok fazla artmış, ishaller şeklinde çekiyor. Bu orada salgı yapan bir tümörün belirtisi olabilir. Veya tam tersi, düzenli büyük abdeste çıkan bir kişi bir bakarsınız o büyük abdest çıkma sıklığı azalmış, kabız olmuş, işte büyük abdeste çıkarken zorlanıyor. Bu iki bulgu da yine kalın bağırsak kanseri olma ihtimali olan durumlardır ve hekimler tarafından araştırılması gerekir. Yine birçok ikincil bulgudan bahsedebiliriz. Söz gelimi karında şişlik, söz gelimi hastanın sararması, bir yerinde bir şişkinlik olması, bir lenf bezi dediğimiz bir yapısal şişkinlik halinde gelmesi, hastanın düşüp bayılması veya akciğer solunumu problemleri yaşaması daha ileri aşamalarda gördüğümüz kanser bulguları olabilirler ve bu aşamalarda da zaten hasta ister istemez çoğu kez hekime başvurabilir. Çoğunlukla ilk aşamada, ilk bulgular çıktığında başvuran hastalarda daha iyi sonuç aldığımızın altını çizmek gerekir. Kalın bağırsak kanseri şüphesiyle hekime doğru yönelmiş bir hasta hangi tahlillerle yüzleşecektir? Bu konuda da kısa bilgiler vermek gerekir. Kolonoskopi, yani makattan hortum sokarak tüm kalın bağırsağın gözlenilmesi en sık başvurulan tahlildir. Hastalar çoğu kez bundan utanırlar ve daha sıklıkla bunun bir ağrıya yol açmasından endişelenirler. Bizim ünitemizde ve Medipol Üniversitesi bünyesinde bu tür tetkikler çoğunlukla hafif bir sedasyon verilerek, yani hasta genel anestezi almaz, ameliyathane şartlarında yapılmaz ama hafifçe uyuşturularak yapılır. Dolayısıyla hastanın hissedeceği ağrı oldukça düşük düzeydedir. Kolonoskopinin riski yüksek oranda değildir, çok seyrek görülen durumlardır ve bizim için çok fazla bilgi veren bir durumdur. Bunun yapılmasını gerekli koşullarda muhakkak önermek durumundayız. Kalın bağırsak kanseriyle yüzleşen bir hastada, yani kolonoskopi yapılmış, orada kanser olduğu gözlenilmiş bir hastada daha ileri tetkikler yapılarak hastalığın doğru evrelendirilmesi gerekir. Çünkü hastalık çeşitli aşamalarda daha farklı tedaviler alır. Daha erken, çok erken bir hastalık basitçe makattan girilen o kolonoskopi ile çıkartılabilecekken daha ileri bir hastalık bir cerrahi müdahale gerektirir. Daha da ilerlemiş bir hastalıkta cerrahi tedaviden önce ışın tedavisi veririz veya sonra ışın tedavisi veririz, ilaç tedavisi veririz. Hastalık daha da ilerlemiş, söz gelimi karaciğere yayılmışsa daha başka tedaviler gerekir. Dolayısıyla doğru bir evrelendirme ile hastalığın çerçevesinin çizilmesi, tedavinin planlanmasının yapılması hayatidir. Bu çok önemli bir aşamadır. Yani eyvah kanser oldum, hadi hemen ameliyat olayım bundan kurtulduğuma gitmemek doğru aşamadaki hastaya doğru tedavinin yapılması açısından önemlidir. Biz Medipol Üniversitesi bünyesinde doğru tedaviye gitme yolu olarak multidisipliner konseyleri tercih ediyoruz. Yani hiçbirimiz kendi penceremizde tek alternatif olarak düşünmeden bir onkoloğun, bir radyasyon onkoloğun, hatta filmleri daha iyi değerlendirecek bir radyoloğun, nükleer tıpçının, Patoloğun bulunacağı şekilde bir ortamda tüm hastalarımızı değerlendiriyoruz. Böylece o hasta için en doğru tedavi acaba hangisi sorusunun cevabını araştırıyoruz. Bu sayede de gerçekten birçok hastada aslında ilk başta planlanılan tedaviden bambaşka noktalarda hastalar tedavi alabiliyorlar. Bu çok önemli. Bunu izleyenlerin bilmesi gerekiyor ki kanser tek bir hekimin başa çıkabileceği bir tedavi, yani bir şekilde tedavi edilecek bir hastalık değildir. Muhakkak birçok ekibin yer aldığı multidisipliner konseyde değerlendirilmesi gereken bir hastalıktır. Hastalığın cerrahi kısmı oldukça önemli ve burada gerçekten son yıllarda ciddi gelişmeler var. En önemli gelişme, biz hastalığın çıkartılma şeklini değiştirdik. Yani eskiden hastayı ameliyat edeceğimiz zaman boydan boya karnında büyük bir kesik yaparken şimdi daha az hastaya zarar verecek başka işlemlerle içeride aynı ameliyat, hatta daha kaliteli ameliyat yapıyoruz. Nasıl oluyor? Buna minimal invaziv yöntemler veya laparoskopik veya robotik ameliyatlar deniliyor. Yani karnına bazı hortumlarla girerek ama karnını boydan boya kesmeden oradaki tümörü aynı şekilde çıkartmamız mümkün olabiliyor. Böylece karnında daha ufak bir kesik olan hasta daha çabuk toparlıyor. Hasta bakıyorsunuz ertesi gün hiçbir şey olmamış gibi yanına gidebiliyorsunuz. Hemen ertesi gün gıda verebiliyorsunuz. Hastanın derlenmesi, toparlanması, hatta hastaneden ayrılması daha çabuk olabiliyor. Hastada cerrahinin oluşturabileceği risk profili de azalıyor. Çünkü hastada daha küçük bir kesik demek aynı zamanda hastanın daha az ağrısı olması demektir. Daha az ağrısı olan hasta daha kolay nefes alıp verir ve hastanın akciğer problemleri daha az olur. Hastanın bağırsağını daha az oynamanız ellerinizle demektir. Bu hastanın karnı içerisinde gelişebilecek bir enfeksiyon ihtimalini daha azaltır. Dolayısıyla şu anda çok güncel bir tedavi olan kapalı ameliyatları ben ve ekibim burada yoğun olarak yapıyoruz. Kapalı ameliyatları Türkiye'de belirli bir sayının üzerinde uygulayan, ilk başlatan ekiplerden birisi Medipol'de yer alıyor. Ve bu ekibin uygulaya geldiği yöntemler sebebiyle biz gerçekten gurur duyuyoruz.
Hastalara ameliyatla beraber muhakkak başka tedaviler, muhakkak değil ama bazı koşullarda başka tedaviler, kemoterapi, radyoterapi gibi de tedaviler gerekebiliyor. Bunlar için de gerçekten üniversitemiz yönetimine minnettarız. Çünkü radyoterapi için cihazlar son derece önemli ve çok mutluyuz ki Medipol Üniversitesi'ndeki cihazlar son derece sofistike, son derece gelişmiş cihazlar. Hasta tüm bu tedavi protokolünü tamamladıktan sonra muhakkak takipte kalması gerekiyor. Yani bu hastanın belirli bir aralıkla gelip hekime görünmesi, bazı tetkiklerin yapılması, bazı aşamalardan geçmesi muhakkak öneriliyor. Ve genel olarak doğru düzgün bir tedavi protokolünü almış hastalarda kalın bağırsak kanserinde çok başarılıyız. Bakın sadece bugün birkaç tane hasta gördüm. Hasta karşınıza gelip kalın bağırsak kanseri olduğunu sizden duyduğu zaman gerçekten bir bakıyorsunuz hastanın gözleri yaşarıyor. O hastaya şunu söylemek zorunda hissediyorsunuz. Bu bir realite. Karşı karşıya olduğu kanser bir akciğer kanseri değil, bir pankreas kanseri değil. Kalın bağırsak kanserinin tedavisinde çok başarılıyız. Yani sadece kendi ekibime pay biçmek için söylemiyorum. Tıbbın geldiği seviye olarak söylüyorum. Kalın bağırsak kanserinin tedavisinde çok başarılıyız ve hastalar böyle bir süreçte karşılaştıkları zaman kendilerini bu işte tecrübeli ellere muhakkak gönül rahatlığıyla teslim edebileceklerini belirtmek istiyorum.